Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Yagmur Tanrısevsin'den yepyeni bir foto geldi arkadaşlar. Güzel oyuncunun yeni muhteşem fotolarını sizler için sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Kalp Yarası dizisiyle yıldızı daha da parlayan Yagmur Tanrısevsin'in birbirinden güzel görüntülerini sizler için derledim. Şimdi ise sizleri videomun sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Hoşça kalın.